Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Aselsan, Almanya'nın ambargo koyduğu ve satışını yıllarca muallakta bıraktığı Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya yapımı RAM sisteminin muadili olarak GÖKSUR'u görünce silah satışına onay vermek zorunda kaldı. G D H Defense'de yer alan habere göre aselsan Göksur yakın hava savunma füze sistemi, Mavi Vatan'ın SAT'a yakın gemi savar füzeleri, silahlı silahsız insansız hava araçları, savaş uçakları ve helikopterler gibi tehditlere karşı korunmasında kritik bir rol üstlenecek. Aselsan'ın TÜBİTAK SAGE ile birlikte hava ve füze savunma alanında sahip olduğu bilgi birikimine ve ileri teknolojilerine yakın dönemde eklenecek Göksur. Göksur yakın hava savunma füze sistemi üzerine çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Aselsan Göksur, gemi savar füzeleri, silahlı silahsız insansız hava araçları, seyir füzeleri, savaş uçakları ve helikopterler gibi tehditlere karşı hava ve füze savunma görevini icra edecek. Özellikle SAT'a yakın uçak tehditlere karşı önlem olarak geliştirilen Göksur, donanmamızın savunma kabiliyetlerine güç katacak. Göksur yakın hava savunma füze sistemi üç yüz altmış derece tehdit imha yeteneği, yeni nesil A R arayıcı başlıklı güdümlü mermi, çoklu hedef önleme kabiliyetiyle öne çıkıyor. Müstakilen veya platforma entegre çalışabilen Göksur, veri bağıyla ara safha güdüm ve yüksek tek atım önleme olasılığı gibi pek çok özelliği bünyesinde barındırıyor. Göksur yakın hava savunma füze sistemi ürün ailesi kurgusunda ve modüler tasarım yaklaşımı ile geliştiriliyor. Göksur platforma özel esnek yerleşim alternatifleriyle farklı boyutlardaki platformların ihtiyaçlarına en uygun çözümü çeşitli konfigürasyonlarıyla sunuyor. Göksur önleyici füze olarak TÜBİTAK SAGE tarafından deniz platformlarının hava savunma ihtiyaçlarına göre geliştirilen Göksur A R füzesini kullanıyor. Bozdoğan hava hava füzesinin deniz platformlarına uyumlandırılması, çift yönlü veri bağı, dik atım gibi yeteneğiyle özellikler eklenmesiyle tasarlanan Göksur A R füzesinde kritik eşiklerden birisi olan rüzgar tüneli testleri TÜBİTAK SAGE altyapısı kullanılarak tamamlandı. Bu aşamanın da geçilmesiyle atışlı testlere giden yol açılmış oldu. İlerleyen süreçte atışlı test kampanyalarıyla kalifikasyon süreçleri tamamlanacak olan Göksur'un kısa sürede Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın hizmetine sunulması hedefleniyor.